Arkadaşlar. Heh. Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun bedavaya ve bu player şeklinde korsan olmadan avcınızı göstereceğim. Aşağıda linkini bırakabilirim. İlk öncelikle dediğim yere linkini vereceğim ben size. Ben burada videoyu durduracağım. Siteye girip geliyorum. Ben size linkini vereceğim arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar geldik sitemize. Ben size linkini vereceğim. Buradan istediğiniz oyunu rahatlıkla erişebileceksiniz. Misal göstereyim size arkadaşlar. Buradan ee, ha, Metin Motherboard iki indirelim mi? Zula'ymışçasına. Zula. Misal Zula oynamak isteyen arkadaşlarım vardır. Zula'ya hala indiremeyenler. Zul Zul pardon pardon. Zul. Hey Zul yazdım yanlışlıkla, neyse. Ha, çıktı zaten Zula. Kuzular kurtlarda karşı. Oo, çok güzel. Oyun. Girelim buraya. Bu da şimdi seçenler olmuş. Biliyorum. Yani çoğu ise macera online oyunlar seçecekler. Bizim için Minecraft indiremeyenler. Game of the Thrones, Metin iki, Zula, Legend of the üç. Demin Zula dediğimi biliyorum da. Action'da Zula da varmış. Online'da pardon. Bu sitelere benim bilgisayarım virüs kapmış olduğu için neyse. Buradan gidebilirsiniz. Yazabilirsiniz direkt hatta arkadaşlar. Dediğim yere, demin yazdığım yere benim. Direkt buraya oynayacağınız oyun adını yazıp oynayabilirsiniz. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Demo diyor ama sistem sürümünü indirebilirsiniz arkadaşlar. Orada demo veya tam sürümünü indir. Diğer şey olur. P E S yirmi sadece arkadaşlar. P E S on sekiz falan demo değil yani. P E S yirmi bilgisayarım virüs kapmış olduğu için ben şöyle yani. Apex'te gelsin. altı gigabayt RAM varsa oynayabilirsiniz rahatlıkla. Bu videomuz da bu kadarlıktı. Like atmayı ve abone olmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın. Bay bay.